Boş ev turumuza hoş geldiniz.
Yanlış çalışıyorum arkadaş ya. Müdürden olmuyor işe.
Arkadaşlar.
Müdürün müdürün de olmuyor.
Bu tarafa geç kızım.
Ben bile iş olamadım.
Evet, İlknur'un boş ev turu.
Pardon, burası. Çalışın kadar
Şimdi ilk girişte arkadaşlar, ilk girişte banyo olduğu için hemen şöyle bir banyoya girip çıkacağım.
3 hafta içerisinde bir tane iş yapalım.
Duşakabini, şuraya zaten çamaşır makinesi geliyor. Kurutma falan vesaire. Şurası merdiven altı. Dubleks ev demiştim. Şura giriş.
16.
Şurası da şöyle bir dolap.
Diyorum ya, müdürden oluyor, işe müdürden
Şurada da açığı var.
3 hafta 3 gün nasıl olur ya diyorum, olmaz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yılan çıkmadı. Siz nereye bağlıyorsunuz buradan?
Bir dakika. Hı.
Hayır, yani şirkete
Ay, yoruldum.
Ha,
Evet arkadaşlar.
hani oluyorsa buraya şey yapacağım ben.
Böyle üst kata geldik.
Bilmiyorum. Ben kendisi çalışıyor burası. Büyük bir şirket olan servisi süper. O da otomobil falan. Büyük yani ayrı bir şirket. Ev sahiplerine çalışıyor. Başka bir şey değil. Yani özel yaptırdığı zaman yapmıyor.
Böyle gel kızım bir.
Büyük şirketin özel sahiplerine çalışıyor.
Şöyle bir de mutfağı var.
Kolay gelsin.
Yoruldum ama.
Başladın mı?
Şu da buzlu.
Şu an benim oturduğum daire güneş acayip görüyor. Yalnız benim orası acayip yeşillik.
Fırın değişecek demişti
Bütün o güneşli ağaçlar
ev sahibi. Gerçi ocak da kötü ya. Belki deterjanlarla açabiliriz.
Benim de öyle. Yatak odası falan hepsi açık yani. Cam perde çekmene gerek yok.
Direkt karşıda çocuk parkı. Şu burada korniş yok değil mi? Okey. Ama ben geldim iyi kötü buranın ölçüsünü alayım.
Türkiye için.
Ya. Yerden geliyor. Nein, burası daha büyük bir dizayn olur mu? Yerden ölçelim ya. Hayır. Burada korniş yaparsak. 2 metre.
Ya sadece süs perdesi taksanız daha iyi.
Aynen tül olarak zaten ya.
Şey dekor.
Biraz daha mı geçeyim? Olsun, yok. 2 metre. 2 metre de burası. 2, 4 metre oldu. Ben oraya kadar ölçtüm değil mi? Şuraya kadar.
Yani doğru canım gitti ya.
Şuraya kadar mı ölçtüm? Böyle böyle böyle. Kaç diyor? Tamam, doğru ölçmüşüm o zaman.
Şimdi perdeler ölçülüyor arkadaşlar.
Aynen.
Yer ölçüyoruz.
4 4.
Perde yapılacak.
4, 7, 8, Tamam, öbür taraftan 2 metreydi.
Yerler ev sahibi tarafından cilalanacak. Yenilenecek. Bilmiyorum artık ne olacaksa.
Allah.
Değil mi İlknur? Şu mutfağın yeri mesela.
Perde başka bir yapılacak yer yok herhalde. Bir
No.
Yok.
yatak odası, bir oturma odası.
Şey istiyor musunuz?
Hı hı.
Nein, oraya zaten ben de öyle düşünüyordum.
Böyle şey yapacağım
Nereyi?
Perde.
buradan. Yer.
Ya tavandan bir yer ölçmedim. Bak aferin kızım.
Sen ne yaptın? Sadece uzunluğu mu yeri?
Aynen. Emre şaşırttı beni.
Yukarıdan aşağıya da ölçmen lazım.
Peki perdeyi buradan mı takarsınız? Buradan mı takarsınız?
Kornişi var mı?
Evet.
Yani orada daha iyi.
Hayır, nereden takalım? Buradan mı? Buradan çok ileride durmaz mı?
Çok geride kalır evet.
Aynen burada.
Ya.
Bak onu ölçmedim, doğru diyorsun. Dur. Yer.
Ha, tam oradan Ali bu dıştan çünkü şu kaloriferin oraya geliyor, olmuyor.
Bir dakika, 2.18. 19'muş hatta. 18 diye. 2.15 yapalım. Yerden şu kadar bir şey yüksek olsun değil mi?
Hı hı.
2.15.
Yüksek olsun. Şu süpürgeliklerin üstüne gelsin mesela.
Ha, öyle mi yapalım?
Tabii tabii. Ölçü öyle olur.
Şimdi buraya bir tül perde olur sadece.
Ya.
2.15 o zaman gene.
Bağlantısı orada.
Evet, televizyon buraya bağlanıyor.
İşte dediğim gibi olacak.
Koltuğu bak şuradan tutup şöyle şu elektrik prizine kadar.
O zaman kablonun nasıl gelecek? Küçüden böyle mi gelecek?
Kabloları aşağıdan da verebiliriz oğlum.
Hep şuradan böyle.
Ya.
Buraya mı dayayacağız koltuğu?
Tabii tabii. Yok çok dayama. Bir sehpalık yer bırak.
Şöyle.
Biraz daha geri git. Heh.
Tamam, 2 metre böyle.
Tamam, 2 metre o zaman. Diğeri de 4-5 metre var gibi. Ora bayağı bir geniş.
2 böyle.
4. 2'ye 4.
3.90 falan. 3.90.
2'ye 4. Zaten komple uzun almayız bu.
Aynen, 2'ye 4 zaten
2'ye 4 de koltuk.
büyük yatak aldım.
Tam şuraya lamba gelecek işte.
Nereye dedim?
Girişte de kapıyı açtığın zaman
Tamam, şurası 2 metre.
o dolabın üstü de açılıyor İlknur.
Hı.
Şu an yatak odasının yeri ve camı ölçüldü. Yeri niye ölçüldü bu?
Öyle için.
He.
2.40.
Ama boşluğa vermeyeceksin. Bak korniş küçük burada.
Tamam. Boşluğu vermiyor.
Kornişte.
2 metre oradan, 1 metre
16 santim orası.
Burayı bayağı bir dayamışlar.
orası burada.
Şurayı dayamamışlar. Kornişte bayağı bir açıklık var.
3 3 40. 3,5 mu yapsam büyük oluyor biraz, değil mi? Ha tamam değil, bak kornişine.
Zaten orası şey değil mi? 16 santim.
Buraya koyacağım.
Yatak buraya kapının arkasında güzel olmaz.
Nein, olmaz ki.
Yatağı bu duvara koyayım.
Buraya şeye gelecek. Buraya şey gelecek. Dolap çok güzel olur. Şuraya da yatak.
Böyle
Burada makyaj masamı koyalım.
Oraya da makyaj aynanı koyarsın.
şuraya koyarsın gerekirse.
Buraya sana.
Ya olur.
Makyaj aynasını buraya da koyabilirsin gerekirse küçük. Dolaplar o kadar gergin düşün, buraya koyarsın.
Aynen.
Oraya komedi koyalım. Çekmecede var ya bizim evde.
Ya o da olabilir.
Bakarız.
Çünkü
Burada öğrettim ben. Merdivende.
Yani 16 basamak var İlknur.
Her çıktığımızda sayıyordum.
Bunlar hep şey alınacak değil mi? Halı.
Oraya şey geliyor herhalde.
Halı döşenecek
Çamaşır
Makine.
bunlara.
makinesi yani. Okey. Neyse abim de işi gücü var, tamam. Ne ölçü arıyorsunuz?
Banyo dolabı şey aynası için.
tamam 1 metre. 1 metre.
Hı.
Tam 1 metre değil mi ora? Tamam o zaman ölçmeye gerek yok kızım. Yeni bir günden tekrardan selamun aleyküm.
Aleyküm.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz İlknur'un evini, dubleks evini paylaşmıştım. O beyaz kağıdı alır mısın oradan kızım, ver bana. Ve o gün videoya devam ettiremedim yani. Bu evin videosunu devam ettiremedim arkadaşlar. Bayağı bir yorulmuştuk. Diğer evine de gitmiştik biz İlknur'un, biliyorsunuz çıkış vermiştik eğer izlediyseniz. Sonra yeni evine geçtik. Öyle yani devam ettiremedim. Bu yeni bir gün. Şimdi krank kasamızda yani sigortamızda, sağlık sigortamızda bir iki işimiz vardı.
Sosyal sigorta.
İzin için kağıt küreklerimizi hallediyoruz, öyle söyleyeyim.
Çoğu kişiler de bunu bilmiyor.
İzine hazırlanıyoruz. Evet, dinleyelim.
İzine gittiğiniz zaman sigortanızda, yani Versicherung'da, yani İKK, AOK, Technikerkasse, her ne varsa BK, orada Urlaubskrankenschein alıyorsunuz.
Hı.
Yani küçük çocuklu içinler. Bunlar çoğu kişi gerçekten bilmiyor.
Tamam, alınıyor.
Alınıyor yani burada atıyorum, Allah korusun, Allah göstermesin, Türkiye'de ya da izindeyken bir şey oldu ya da hastalandınız, hastaneye gitmek zorundasınız ve cebinizden 1000 euro ödüyorsunuz hastane için.
Hı. Türkiye'de mi?
Türkiye'de.
Tamam.
Ama sigortanız oluyorsa, hani burada sigorta olduğunuzu Türkiye'ye gösteriyorsanız hiçbir şey ödemiyorsunuz.
Hı.
Yani buradaki sigorta ödüyor, karşılıyor.
Evet. Biliyoruz kızım.
Çok kişiler bilmiyor bunu.
Aa, sen yeni mi öğrendin?
Hayır, ben biliyordum.
He. Çünkü ben o dönemlerde, bitti mi lafın sözün?
Çünkü benim bir tane arkadaşım vardı, onun da küçük kızı var. O da biraz rahatsız.
Hmm.
Durmadan korkuyor. Yani bir sürü çanta hazırlıyordu işte, ilaçtı, milaçtı.
Hmm.
Ben dedim ki sen niye sigorta yapmıyorsun?
Hı hı.
Ne sigortası? İşte böyle sigortana gidiyorsun kasaya, onlar sana her şeyi ödüyor, karşılıyor.
Evet, işte Urlaubskrankenschein deniliyor ona.
Bilmiyordum diyor.
İşte hastane falan gidiyorsun ya buranın üzerine. İşte biz bu kağıtları bugün yaptırdık ya o İlknur.
Biliyorum, ben hep yaptırıyorum.
He, biz şimdi bu kağıtları yaptırıyoruz. Türkiye'ye Allah'ın izniyle Türkiye'ye vardığımız zaman sabah erkenden Sosyal Sigortalar Kurumu'na gidiyoruz.
SSK.
SSK, pardon, ben niye Sosyal Sigortalar Kurumu diyorum?
Sosyal sigorta.
Önceden ismi öyleymişti. O yüzden aklımda o kaldı benim. SSK'ya gidiyoruz ve işlemleri onaylatıyoruz. Biz geldik, şu tarihten şu tarihe kadar buradayız.
Bu tarihlerde de sigortamız Almanya üzeri ödenecek diye.
Aynen, sonrasında böyle bir kod veriyorlar.
Heh, neydi onun ismi ya?
Ben de unuttum. Bir tane kod var.
İsmi var onun.
Hastaneye gidiyorsun Türkiye'de. O kodu gösteriyorsun.
Evet.
Yani yurt dışından UPAS.
Numaranı söylüyorsun. UPAS numarası. Helal olsun sana İlknur.
Yani yurt dışı kod, yani yurt dışı pas kodu, öyle bir şey.
Ya hepimizin yok, bizim hepimizin hani
Ayrı.
ayrı mı?
Tabii ki ne senin numaran ayrı, benim numaram ayrı.
Evet evet doğru. Ama bir kereye mahsus yapıyorsun onu, sürekli o numara kullanılıyor.
Aynen, o numara senin Türkiye'de yurt dışı numaran. Ama Türkiye her seferinde gittiğinde Almanya'dan bunu aktiviyen yapman lazım.
Hmm.
Yani güncelleştirmen lazım ki atıyorum şimdi 2 ay önce Türkiye'ye gittik.
Güncellemen lazım.
Orada o kartı aktiviyen yaptın. Ama belirli tarihe kadar. Şimdi sen 2 hafta sonra tekrar Türkiye'ye gidiyorsun.
Hmm.
Diyorsun ki neyse benim kodum aktif.
Hmm.
Öyle değil. Tekrardan aktiviyen yapıyorsun.
Tekrardan. Ben bir ara rahmetli ninen işte benim annem rahmetli olacağı zaman amin sık sık rahatsızlanıyordu ve ben Türkiye'ye 3-4 defa gitmiştim bir sene içerisinde.
Allah rahmet eylesin.
O zamanlar diyalize girip çıkıyordum biliyor musun? Bir gittim işte oraya diyalize giriyordum, çıkıyordum. Tekrar buraya geldim. Tekrar Türkiye'ye gitmem gerekti annem için. Ve bana şey denildi. Diyaliz dedi ki ne tekrar gitmene gerek yok. Başvurumuz bizim 6 ay geçerliymiş İlknur. SSK kartımız, UPAS.
Öyle mi?
Evet 6 ay geçerliymiş.
Ben de her seferinde diye biliyorum.
6 aydan sonra tekrar yenilemen lazımmış. Ben de bunu biliyorum. Artık zaman da bayağı bir geçti. Hani bilmiyorum şu an nasıl bilmiyorum arkadaşlar. Belki kanunlar değişiyor biliyorsunuz. Belki de her gittiğinizde yeniliyorsunuzdur. Yani bundan 7, 8, 10 sene önce öyleydi.
Aynen. Çünkü biz geçen 2022'de biz çok çok sıkça Türkiye'ye gidiyorduk.
Evet.
2023'te ben de çok gittim. Yani ben 2022'den beri toplam belki 15 kere Türkiye'ye gitmişimdir.
Evet kızım doğru.
Oysa ben her seferinde güncelleştiriyordum ve gerçekten de ihtiyacım vardı.
Evet. Evet.
Nedense Türkiye'de Allah yine göstermesin bu sefer ama hep hastanelik oluyorum.
Allah korusun. Yine Rabbim düşürmesin, yaşatmasın. Neyse arkadaşlar, laf nereden nereye gitti? Yani bizler sigortamızı ayarlamaya gittik. Biliyorsunuz izin vaktimiz de geliyor. O kağıtlarımızı ayarladık. İlknur'un bugün geç gidecek işe, gel dedim beraber halledelim kızım. Çünkü babamız işte, çoluk çocuk işte. Şimdi arkadaşlar bu ev konusuna gelince İlknur, hani siz bana soruyorsunuz sözleşme yaptınız mı?
Kendini göster.
Kendimi mi göstereyim?
Evet.
Yolu göstermeyeyim mi?
Ben çok şık oldum çünkü.
Allah Allah, hadi bakalım şık olmuşum.
Kızımın isteği üzerine kamerayı kendime çevirdim. Çok şık olmuşum. Bu mavi başörtüyü bana çok yakıştırmış İlknur.
Evet. Biliyor musun, böyle gold detay olsaydı çok yani ben mavi.
Ben gold detayım İlknur.
Evet, yüzüm parlak maşallah.
Teşekkür ederim.
Ben bu koyu maviyle gold çok yakıştırıyorum.
Evet, evet doğru söylüyorsun.
Silver değil de gold çok yakıştırıyorum.
Aynen. <laughs> Teşekkür ederim.
Nerede kaldıydın? Ev bir şey diyordun.
Bilmiyorum valla, ben bu kadar iltifat aldıktan sonra nerede kaldığımı da unuttum arkadaşlar.
Yumuşadın. Ayakları titredi.
Ne diyordum ya? Neyse biz İlknur'un evini aldık. Sözleşme yaptınız mı diyorsunuz?
Evet. Konu oydu işte.
Heh, aynen. Sözleşme yaptık arkadaşlar. Çok şükür. Ben o videolarda size söylüyordum. Sözleşme yapmadan ben size video atmam, söylemem diye sözleşme yapıldı. Ama anahtar hala hazırda alınmadı. Çünkü ev sahibi bizi almak istemiyor. Öyle vermek istemiyor.
Çünkü ev
Evin yerleri arkadaşlar gösterdim bu videoda. Yerler çok yıpranmış tahta olduğu için. Onlar bir cilalanacak, parlatılacak. Ne olacak bir de? Fırın gelecek. Fırın bozukmuş.
ama onları ben izinden geldikten sonra yapacak. Şimdilik diyor yerleri yapalım.
Öyle mi?
Diğerlerini sonra yapalım dedi.
Tamam, can sağlığı olsun.
Normalinde şimdi bile sana anahtarı vermezdim diyor. Hani önce ev sıfırlansın öyle vermek istiyordum anahtarı. Ama sen ısrarla isteyince diyor bir şey yapamadım.
Anladım. Keşke öyle mi yapsaydık?
Yo, yapsın anahtarı çünkü hala onda yine de girip çıkabilir içeriye yukarıya.
Aynen. Yani birkaç işi var arkadaşlar. Onlar hallolacak. Ondan sonra İlknur eve geçiş yapacak. Çok şükür söyleyeyim.
Allah'ın izniyle.
Aynen. Böyle evin işte şeylerini daldı. Arkadaşlar gözlerim daldı. Evin yerler yapılacak.
Uykum geldi.
İşte bir şeyleri var. Biz daha hala hazırda boya badana hiçbir şey yapmadık. Bir tek yatağını sipariş verdik. Yatak odası yatağını sipariş verdik. O kadar. O da işte 6, 8 ile 12 hafta dedi geliyormuş. Değil mi İlknur? Yanlış hatırlamıyorsam.
2 ile 3 ay arası işte.
2 ile 3 ay arasıymış. Artık her şey nasip kısmet. <laughs> Yerde yatmaya devam.
Aynen. Devam ki.
Arkadaşlar her şeye kolay ulaşılmıyor. Birazcık böyle zorluk yaşasınlar. Bu zorluğa da can kurban yani. Bizim buraya geldiğimiz dönemlerde veya Türkiye'de böyle değildi. Gene rahatsınız, gene iyisiniz. Çok şükür.
Evet, çok şükür yine de annem babam var.
Elhamdülillah.
Bize hiç sırt dönmediler. Allah'a şükür ediyorum böyle güzel annem, böyle güzel babam var.
Ay canım benim, iyi ki varsınız.
Ponçik yaşına bak.
Tamam tamam ponçik. Siz de iyi ki varsınız.
İyi ki varsınız evladım. Nereye gidiyorsun?
Aldi.
He.
Ondan sonra eve gideyim.
Aynen. Ondan sonra işe hazırlanacak.
Ondan sonra biraz, aynen biraz bir oturayım. Bir 5-10 dakika sonra işe gitmem lazım.
İşte arkadaşlar perde ölçülerini aldık. Türkiye'de perde yaptıracağız. O gün rahat konuşamadım. Koltuk ölçülerini aldık. Bakalım koltuğu tabii buradan sipariş vereceğiz. Türkiye'den değil. Bazı arkadaşlar bana yazmış. Emine Instagram'a da gelmişler. Teşekkür ederim. İşte Türkiye'den getir Emine, daha iyi olur. Türkiye'den eşyaları getir de. Arkadaşlar bence çok gereksiz Türkiye'den getirmek.
Evet.
Yani o kargoyla İlknur kırılır.
Tamam yatak. Aynen.
Gerçi biz yatağı da Türkiye'den getirtiyoruz. Türkiye'de siparişimizi verdik. Hani Türkiye'de yapılacak, üretilip buraya gelecek de.
Ama devamını istemiyoruz.
Ama bilmiyorum hani buraya gelmesi o kargoyla, kamyonlarla, tırlarla kırığı var, çıkığı var. Bence gereksiz. Bence daha da pahalıya mal olur diye düşünüyorum.
Bir de yani böyle bir şey var.
Bilmiyorum sizler ne diyorsunuz?
Hadi şimdi benim evim dubleks olduğu için fazla kalmam diye de düşünüyorum evin içinde.
Ha çıkarsın.
Çünkü ya yani 5 sene kalırım. Fazla da kalmam.
Vallahi bilmiyorum İlknur, şurada beyaz bir şey var. Vallahi bu evi.
Aa, ceketin çok güzel. Yeni mi aldın?
Oh my God, daha yeni farkına varıyoruz arkadaşlar birbirimiz. İlknur ben senin annenim.
Valla. Ne zamandır?
<laughs> 2000 senesinden beri.
Gerçek.
Evet. Yavaş.
1999 değil miydi anne?
Yok 2000.
Ben öyle diyorum ama ben 99'luyum diyorum.
<laughs> Allah Allah.
Evet.
Öyle işte arkadaşlar, bilmiyorum laf nereden nereye gidiyor.
Anne lamba diyorum, aynayı göremiyorum.
Aynayı kapatıyorum. Her zamanki gibi baban da öyle şikayetçiydi İlknur. Aynayı kapatıyorum diye.
Maşallah yanımdaki de sanki kamyon gibi park etti ha.
Ama arabasına bak kuş pislemiş.
İyi yapmış.
Tarih kuşu.
Aman aman iyi olmamış. <laughs> Kafasını yapsın. <laughs> Bir kere bir tane arkadaş vardı ya, kadının kafasında <laughs> kuş.
Tövbe yarabbim. Olabilir kızım. Sen geleceksin mi?
Ay benim de bir kere çantama olmuştu.
İşte gördün mü?
Öğrenciyken
Gülüyorsun, başına geliyor işte.
kaçıncı sınıftaydım ben? Yok lan 7. sınıftaydım. Çantama bir tane sınıf arkadaşımın da kafasına bir de kaza her yeri dolmuştu ama görmen lazım.
İshaldi demek ki kuş.
Evet.
Ne yediyse <laughs> artık.
Bilmiyorum. Saat 10.30.
10.30. Hadi bakalım şuradan alışverişimizi de yapalım, ondan sonra eve geçelim.
Aynen.
Çok şükür eve geldik arkadaşlar. Daha mantomu soyunmadım, ellerimi yıkamadım. Hemen dedim videomu kapatayım. Böyle yani. Bu videomuz da böyle olsun. Dediğim gibi bugün sabah erken kalkıp bayağı bir işleri hallettik. Türkiye için kağıt kürek işlerimiz halloldu. Alışverişimi de yaptım. Bir şeyler aldım. Akşamlık yemeğe hazırlık yapmam lazım. Saatlerimiz 11.31, bir hayli geç olmadı aslında ama benim yapmamla anca aldıklarımı yerleştiririm. Biraz mutfağı toplarım. Hiç toplamadan çıkmıştık dışarı. Öyle yani ağır ağır yaparım artık Allah'ın izniyle. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biliyorum ki şimdi birçoğunuz bize dua göndereceksiniz. Hayırlı olsun diyeceksiniz. Rabbim mutluluk versin diyeceksiniz. Hepinizden Allah razı olsun bir mukavele. Rabbim inşallah sizlerin de ailelerine, çoluk çocuğuna sağlıklı, mutlu, huzurlu günler, seneler nasip etsin. Ev arayanlar varmış. Ev olmadığı için evlenemeyenler varmış. Evet, ev çok büyük bir sorun arkadaşlar. Çok haklısınız. Biz de 1,5 hatta ikinci seneye girecek. Ev aramasındaydık, ev arayışındaydık. En sonunda bu ev çıktı. Yani bulduk. Rabbime şükürler olsun. Diğer evi de verdik ama hala hazırda bize haber gelmedi. Oradan daha mektup bekliyoruz. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Video içeriği hakkında bir tane de olsa yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Bugün bizimle beraberdiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka yeni videomuzda inşallah ev dayama döşeme, mobilya alımı, hiç fark etmez boya badana videoları artık inşallah sırasıyla gelecek arkadaşlar. Bizi takip etmek için abone olmayı, yorum yazmayı, abone olduktan sonra 3 zili tıklamayı unutmayın. Yorum yazmayı, bir de beğenilere basarsanız çok sevinirim. Hepsi ücretsizdir. Bir başka yeni videomuzda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.